Bursa'da bir taksici daimi müşterisi tarafından bıçaklanıp gasp edilmişti. Dün ekranlarınıza getirmiştik. O saldırganın kaçarken bir başka taksiye bindi, bindiği araç içinde de saldırı haberi gelince geçmiş olsun çok üzüldüm dediği ortaya çıktı. O cani çok geçmeden yakalandı.
Daimi müşterisi olduğu taksiciyi yirmi yerinden bıçaklayıp gasp etmişti. Taksicinin arkadaşlarına çok üzüldüm geçmiş olsun dediği ortaya çıktı. O cani saatler sonra yakayı ele verdi. Daha yirmi gün önce baba olmuştu Yunus Yüksel. Onu on dokuz yaşındaki müşterisi Talha Sevinç ölümle burun buruna getirdi. Ağır yaralı adamı ormanlık alanda bir çoban buldu.
Boynundan yaralanmış. Hiçbir şey yapamadım dedi.
Bıçaklı gaspçı aynı duraktan taksi çağırıp meyhaneye gitmişti.
Bir müzik istemiş. Bizim arkadaşımız da demiş ya zaten arkadaşımız yaralandı. Biz sıkıntılıyız zaten.
Arkadaşımız bıçaklandı diyen şoföre tüm pişkinliğiyle ya öyle mi olmuş çok üzüldüm geçmiş olsun dediği öğrenildi. Saldırgan o taksiden de Yenişehir'de indi. Merkezdeki taksi durağına gidip konaklayabileceği bir pansiyon sorunca taksiciler şüphelendi. O ihbar saldırganı yakalattı. on dokuz yaşındaki saldırgan ifadesinde Yunus Emre arkadaşımdı. Alacak meselesi yüzünden tartışınca bıçakladım. altı bin lirasını ve cep telefonunu alıp kaçtım dedi. Tutuklanarak cezaevine gönderildi.